Tevbe, dua. İçkici bir şahıs dostlarından bir grubu topladı, hizmetkarına 4 dirhem para verip mecliste bulunan kimseler için biraz meyve almasını emretti. Hizmetçi Mansur bin Ammar'ın meclisinin kapısından geçti. Mansur da bir fakir için cemaatten bir şey istiyor ve şöyle diyordu: Kim bu fakire 4 dirhem para verirse ona 4 dua yapacağım. Hizmetçi yanındaki 4 dirhem parayı Mansur'a teslim etti. Mansur dedi ki, senin hakkında ne dua etmemi istersin? Bir efendim vardır, ondan kurtulmak isterim. Bunun üzerine Mansur dua etti ve diğer arzun nedir diye sordu. Allahu Teala'nın vermiş olduğum 4 dirhem paranın yerini doldurmasını isterim. Mansur bu hususta da dua etti ve şöyle dedi: Diğer arzun nedir? Allah'ın efendime tevbe nasip etmesini istiyorum. Mansur bunun için de dua etti ve diğer arzun nedir? Allah'ın beni, efendimi, seni ve bu cemaati affetmesini diliyorum. Mansur dua etti. Bunun üzerine hizmetçi geri döndü. Efendisi hizmetçiye neden böyle geciktin bakayım diye sorunca hizmetçi olup biteni efendisine arz etti. Bunun üzerine efendisi, Mansur nasıl bir dua yaptı dedi. Nefsim için azat edilmeyi diledim. Sen hürsün. İkinci duası neydi? Allahu Teala'nın vermiş olduğum paraların yerini doldurmasını istedim. Sana 4000 dirhem veriyorum. Mansur'un üçüncü duası neydi? Senin tevbe etmendi. Allah'a tevbe ettim peki. Mansur'un dördüncü duası neydi? Dördüncü duası da Allah'ın beni, sizi, oradaki topluluğu ve Mansur'u affetmesi hususundaydı. Efendisi, bu bana ait bir durum değil, dedi. O gece yattığı zaman rüyasında kendisine şöyle dendi: Sana düşen vazifelerin tümünü sen yaptın. Ben bana düşen vazifeyi yapmaz mıyım? Seni de hizmetçiyi de Mansur bin Ammar'ı da ve hazır bulunan topluluğu da affettim.